Hepinize merhaba. Birkaç haftadır Türkiye, İran, Irak üçgeninde önemli güvenlik temasları yapılıyor. İstihbaratçılardan Cumhurbaşkanlarına uzanan temaslar bunlar. Hatırlarsanız önce İran Cumhurbaşkanı Reisi Türkiye'ye gelmişti. Ardından MİT Başkanı İbrahim Kalın Irak'a gitti. Çeşitli yetkililerle görüştü. Yine ardından Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak Irak'a gittiler. Başbakan, Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı ve Erbil'e geçtiler. Ardından orada da çeşitli yetkililerle görüşmeler yaptılar. Şimdi tabii bu gelişmeler ilginç. Bu gelişmelerin ne olduğunu anlamamak için bazı açıklamaları analiz etmemiz gerekiyor. Örneğin İran Cumhurbaşkanı Reisi Ankara'da çok önemli bir açıklama yaptı ve bir denklem kurdu. Dedi ki Türkiye'nin güvenliğinin bizim güvenliğimiz, bölge ülkelerinin güvenliğinin bizim güvenliğimiz olduğuna ve bölge ülkelerinin herhangi biri için en ufak bir güvensizliğin tüm herkese zararı olduğuna inanıyoruz. Yine Irak Başbakanı Sudani de Milli Savunma Bakanı Güler ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Gürak'a şöyle bir denklem kurmuş oldu. Dedi ki Türkiye ile Irak'ın güvenliği birbiriyle bağlantılı. Sonuç olarak hem Tahran hem de Bağdat bir kolektif güvenlik temelli denklemler ortaya koymuş oldular. Şimdi tabii mesele şu, peki AKP hükümeti açısından bu geçerli mi? AKP böyle düşünüyor mu? Yani tersinden düşünürsek Irak'ın güvenliğine Türkiye'nin güvenliği diyorlar mı? İran'ın güvenliği Türkiye'nin güvenliğidir diyorlar mı? Mesele bu. Çünkü biliyorsunuz yakın bir zamanda bu konuda bir yayın da yaptık. Jeopolitikçi bir yaklaşımla terörü kaynağında yok etme adı altında sürekli komşunun toprağında derinliği arttırarak bir hat inşa etme çizgisi izliyorlar ve bunun bir çıkmaz olduğunu daha önceki yayınlarımızda konuşmuştuk. Son olarak biliyorsunuz Cumhur İttifakı'nın ortağı olarak Devlet Bahçeli, Irak'ın 35 kilometre derinliğindeki bu mevcut kalıcı üsleri koruyabilmek için 60 kilometre derinliğe gidip orada bir huzur hattı kurulmasını önermişti. Biz de bunu eleştirmiştik çünkü bunun sınırı yok. Bu jeopolitikçi yaklaşımın sınırı yok. Çünkü yarın da bu kez 60 kilometredeki o derinlikteki huzur hattını koruyabilmek için işte 100 kilometre derinlikte yeni bir hat ihtiyacı doğacaktır. Bunun sınırı yok. O nedenle biz hep bu jeopolitikçi anlayışın yerini kolektif güvenliğin alması gerektiğini hep söylüyoruz. Komşuya rağmen komşunun toprağında çizgisini komşuyla birlikte çizgisine dönüştürmenin önemine hep işaret ediyoruz. Şimdi tabii Türkiye, İran, Irak bu üç ülke arasında oldu bu temaslar. Özetle de hani senin güvenliğin benim güvenliğimdir denmiş oldu. Şimdi bu anlayışla elbette bir kolektif güvenlik oluşturulabilir. Fakat yani bu bölge için önemli bir adım olsa bile yeterli bir adım değil. Niye yetmez? Çünkü bölgesel kolektif güvenliğin sağlanabilmesi Suriye'nin de bu denkleme dahil edilmesinden geçiyor. Bir kere çünkü bölgeye stratejik düzlemde tehdidin kaynağı kimdir derseniz yanıt belli: Amerika'dır. Amerika Suriye'nin kuzeyinde bir koridor inşa etmeye çalışıyor ki bu koridor sadece Suriye'yi değil Türkiye'yi de Irak'ı da ve İran'ı da tehdit ediyor. Bir kısmınız anımsayacaktır. Yaşı 40'ın üzerinde olanlar 2003 öncesi Amerika Irak'a işgale hazırlanırken de aslında bölge ülkelerinin gördüğü, işaret ettiği ve uygulamadığı bir denklem vardı. Denirdi ki Irak'ın toprak bütünlüğü Türkiye'nin toprak bütünlüğüdür, Suriye'nin toprak bütünlüğüdür ve İran'ın toprak bütünlüğüdür. Ama yani bunu o işaret edilmişti ama böylesi bir birlik tam olarak uygulanamamıştı. Her neyse bugün de ve tabii son 10 yılı dahil edersek bugün de bu denklem Suriye için geçerli. Yani Suriye'nin toprak bütünlüğü Türkiye'nin toprak bütünlüğüdür. Suriye'nin toprak bütünlüğü Irak'ın toprak bütünlüğüdür. Ve Suriye'nin toprak bütünlüğü İran'ın toprak bütünlüğüdür. Ve zaten bu planlar Amerika eğer hayata geçirebilseydi Irak'ı da Suriye'yi de birini 3'e birini 5'e bölüp sonra içlerindeki Sünnileri ayrı bir devlet, Şiileri ayrı bir devlet vesaire zaten yapmayı planlıyordu. Neyse, şimdi gelelim o zaman meselenin şu boyutuna. Madem Suriye'nin de bu denklemde olması bu kadar hayati, o zaman niye değil? Daha da somutlaştırırsak, geçen sene seçimden önce özellikle Suriye ile normalleşme konuşmaları vardı. Peki bu niye olmadı? Ankara niye hala Şam'la normalleşmeye direniyor? Şimdi geçen seneki adımların bir asker çekme <coughs> özür dilerim, asker çekme konusunda tıkandığını daha önceki bazı yayınlarda değinmiştik. Şimdi bu kez bu gerçeği Rusya resmi olarak da ilan etti. Son Astana zirvesi sırasında ortak basın toplantısında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev Astana formatı adına bir basın toplantısı düzenlerken çok açık bir şekilde dedi ki Türkiye Suriye'ye uzun vadede asker çekme güvencesi vermiyor. Bu nedenle de süreç durdu. Aynen bunu söyledi. Bakın, Tekrar edeyim cümlesini. Türkiye Suriye'ye uzun vadede asker çekme güvencesi vermediği için süreç durdu. Dikkat edin, kısa vade demiyor, orta vadede demiyor. Uzun vadede bile AKP hükümetinin Suriye'ye asker çekeceğinin güvencesini vermediğini belirtiyor. Peki niye vermiyor? Yani uzun vadede bile Türkiye niye vermiyor? Yani orada ilelebet kalmak mı hedef? Çünkü şu, yani AKP'nin hedefi şu. Hala AKP iktidarı imkansızlığına rağmen, hayal olmasına rağmen Suriye topraklarında bir kendi denetleyeceği ÖSO nüfuz bölgesi hayalini kuruyor. Bunu gerçekleştirebileceğini sanıyor. Bu hayalle yatıp kalkıyor. Fakat tabii bu hayal netice itibariyle gerçekleşmemesi bir yana, demin anlatmaya çalıştığımız bölgede yeşermekte olan bu kolektif güvenlik anlayışını esas olarak sabote ediyor. Problem burada. Yani Türkiye, Irak, İran hoş bir araya gelmesi gayet iyi bölge adına ama işte denkleme Suriye dahil olursa mesele esas olarak kesin bir şekilde çözülmüş olacak. Her neyse, netice itibariyle mevcut çözüm şu. Yani Türkiye'nin birçok sorunu bakımından da Ankara Şam'la anlaşıp bir güncellenmiş Adana mutabakatı ile çözebileceği sorunu var. Fakat işte böyle çözmediği için mevcut şekilde bir ÖSO nüfuz bölgesi hedefiyle yürütmeye çalıştığı için de bu sorun ne yazık ki kangrenleşiyor. Üstelik bu durum Türkiye'de sayısı 8 milyonlara çıkmış sığınmacı sorununun çözümünü de geciktiriyor. Dahası o sorunun da giderek kökleşmesine neden olmuş oluyor. Çünkü bu sorun ne kadar çözümü gecikirse burada doğmuş çocukların buralara yerleşmesi ve buralarda hayat kuran aileler ve daha sonra bunların gönderilmesi de o kadar zor olacaktır. Dolayısıyla sığınmacı sorunu daha da kökleşmiş olacaktır. Ama ne yazık ki AKP iktidarı hala bu mevcut hayalci çizgisinde ısrar ediyor. Davutoğlu muhalefette ama fikirleri iktidarda da diyebiliriz. Hoş, gerçi o fikirler Davutoğlu'nun değildi sadece. Erdoğan'ın da fikriydi ki o nedenle Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olarak rol almıştı. Neydi o Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığının asil görevi? Kendileri nasıl ifade etmişlerdi? En onu veciz bir şekilde Stratejik Derinlik kitabında Ahmet Davutoğlu ifade etmişti. Demişti ki biz Amerika'nın küresel düzeninin altında bölgede bir alt düzen kuracağız. İşte o ÖSO nüfuz bölgesi de hala o alt düzen inşa etme hayalinin bir parçası olarak önlerinde duruyor ne yazık ki. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Umarız yararlı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu yayınların daha çok kişiye ulaşması için çevrenizde duyurmaya gayret sarf edin. Çevrenizdeki insanların bu kanala abone olmasını, üye olarak katkı yapmasını sağlarsanız çok çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.